Ya kimin annemle ne... Bir dakika ya. Annemle değil. Bu manyağın benimle bir derdi var. İdil. Allah'ın cezası İdil.
Git odana yat.
Teyzem?
Bir dakika dur. Hayal duymasın. Hadi git yat lütfen. Ne halt yedin ya sen? Ne halt yedin? Aç şu kapıyı.
Kahvaltıda ye bakalım sen şunu.
Sakin olmaya çalış. Hadi gel kızım.
Günaydın İdil Hanım. Günaydın. Hadi uyan. Hadi uyan. Kalk. Şişt.
Ne yapıyorsun ya?
Sen var ya, dayının anlattığından daha hastasın ha.
Sen var ya sen. Sen gerçekten ruh hastasısın ya. Ya sen böyle tedavi olamazsın. Seni bu ilaçlar falan kurtarmaz. Seni kapatmaları lazım. Sana elektroşok falan lazım kızım. Ha benimle işim bitti. Sıra anneme mi geldi ya? Ha? Ha sen hala benden ne istiyorsun kızım? Gitti be. Gitti gitti. Şş, alo. Gitti Volkan gitti.
Bu ne ya?
Sen burada uyurken Volkan çekti gitti. Sen hala benden ne istiyorsun ya?
Ben yazmadım.
Tabii canım. Sen yazmadın bunu. Tıpkı bardağıma madde karıştırmadığın gibi değil mi? Bu sefer seni kimse kurtaramayacak. Ya itiraf edeceksin ya da bunu sana ellerimle yedireceğim.
Hayat!
Nerede? Hayat nerede? Ne anlattın ona?
Bismillah sabah sabah.
Bana oyun oynama. Senin bir haltlar karıştırdığını biliyorum. Bak eğer kızıma bir şey söylediysen...
Ha, sen mektup diyorsun.
Ne anlattın Hayat'a?
Bak seni son kez uyarıyorum. Sesine de, hareketlerine de dikkat et. Elinde saçma sapan bir kağıtla kafana estiği gibi gelip kimseden hesap soramazsın.
Ya siz bana davranış dersi...
Ben senin akranın değilim. Baban yaşında adamım. Bugüne kadar yaptığın saygısızlıkları sineye çektim. Ne yaşadığını, ne hissettiğini bildiğim için. Alttan aldım, görmezden geldim ama artık yeter. İdil tedavi görüyor. Aldığı ilaçlar yüzünden bu odadan çıkması mümkün değil. Söylediğin şeyleri yapamaz zaten. Anlıyor musun?
Hayat.
Bu saçmalıkla ilgili en ufak bir fikrim yok. Yeğenimin de bir ilgisi olamaz zaten. Yataktan kalkacak hali yok. Şimdi lütfen kızını evine götür, sakinleştir. Sonra da sahile gel. Konuşacaklarımız var.
Hayat. Hayat dur bekle yavrum. Kızım.
Ne ispatlayamamak ne de azarlanmak. Ağrıma giden o adamın beni azarlaması. Ya kim ki o ya? Kim ki o adam? Ne hakla bana bağırıyor ya? Ne hakla bana terbiye dersi veriyor ya?
Tamam ne olur sakin ol.
Ay yüzü kızarmadan, kendi geçmişine bakmadan bana nasıl terbiyesizlik yapma diyor ya?
Tamam bir tanem tamam.
Zoruma gitti anne.
Tamam.
Tamam mı? O adam bana bağıramaz. Bağıramaz bana. Ya o adam bana bağıramaz.
Gel kuzum gel. Gel ağlama ne olur. Ne olur ağlama. Gel gidelim.
Ne oldu anne, ne oldu? Ne oldu, bir şey mi oldu ha?
Çok zor artık.
Ne zor anne. Zor olan ne, ne oldu?
Artık çok zor.
Sen bana bir şey diyeceksin. Bir şey söyleyeceksin değil mi? Ne oldu, ne diyeceksin? O adam değil mi? Hı? Yine o adam. Yanında da o yaşlı cadı. Ne oldu, ne yaptılar sana? Hı? O ruh hastasının acısını bir de senden mi çıkardılar? Ya sen gık demesen de ben anlıyorum ne olduğunu. Ya çünkü tanıyorum ben, çözdüm onları ya. Kanlarında var. Böyle kendilerinden olmayanı, kendilerine benzemeyeni, böyle böcek gibi ezmek kanlarında var çünkü. O yaşlı cadı değil mi yine? Hı? Sabah böyle oğlu esip güllerken eksik kaldı tabii. Beni kaçırdı, seni yakaladı değil mi? Yani istediğin kadar sus. Ben anlıyorum ne olduğunu. İstediğin kadar sus anne. Kibirlerinde boğulurlar inşallah. Yani bütün Sanar ailesi inşallah kibirlerinde boğulur. Gel. Hayal hala odasında.
Dikkat çekmeye çalışıyor. İlgilenme.
Ya öyle değil. Ya bu sefer gerçekten çok kötü teyze. Ya gördüm ya, hasta gibiydi, böyle titriyordu.
Babası yüzünden. Yedek anahtar?
Yok. Yani o yaşadığımız en son olaydan sonra Zehra abladan almış anahtarı.
Tabii. Hobi olarak kendisini odasına kilitlediği için ben ilgileneceğim.
Ee, teyze, dün gece kafamız takıldı sana. Yani sormayacağım çünkü anlatmayacaksın biliyorum ama iyisindir herhalde değil mi?
Hı hı.
Tamam. Ha, bu arada annem de pek iyi değil. Benim yüzümden.
Haberim var. Annenle biraz konuştuk. Şu mektup meselesi yüzünden değil mi?
Evlerine bastım. İdil yaptı çünkü biliyorum. Ya dayısı, o yaşlı cadı hepsi kapı gibi arkasında ama annem bana inanmıyor. Yok, kanıtlayamıyorum yani.
Bence makul.
Nasıl yani, sen buna inanıyor musun?
Niye inanmayayım ki? Yani suyuna madde katacak kadar delirmiş bir kızın o mektupları yazmamış olmasına kim inanır ki?
Evet, evet işte bu. Yok ama anlatamıyorum anneme ya.
Ama kanıt lazım tabii.
Evet. Ama kanıtlayacağım bir şekilde.
Devam et, ben senin arkandayım. Ama akıllı ol. Ortalığı sakın birbirine katma. Ne bulursan, mesela yeni bir mektup gelirse ya da ne bileyim herhangi bir şey, yani bir kanıt. Ne olursa olsun sadece bana söyle.
Tamam.
Sessiz ve derinden olman gerekiyor.
Sessiz ve derinden.
Hayal. Hayal. Hayal ne oluyor yine? Aç şu kapıyı. Ya bak bu kilidi söktüreceksin bana Hayal. Hayal.
Ay bu kim ya? Ne biçim çaldı kapı?
Hayal, gerçekten sıkılmaya başladım artık bu, bu şımarıklıktan. Aç şu kapıyı.
Götürecekler beni. Götürecekler, tutuklayacaklar. Bitti. Bitti, bitti. Allah'ım her şey bitti. Bitti, bütün hayatım bitti.
Teyze.
Oldu.
Kızım nerede? Ne bakıyorsun suratıma? Cevap ver. Kızım nerede?
Reşat, üstünde kan var, farkındasın değil mi? Ne oluyor Reşat? Üstündeki kan, kanın sebebi nedir?
Kızım.
Ö- öldü mü? Öldü mü Cansel? Katil mi oldum ben?
Nerede o? Nerede? Odama girmiş. Ruh hastası odama girmiş. Nerede?
Hayat Hanım.
Ya sen görmedin mi? Bunun odama girmiş. Nerede?
Mektubu odana ben bıraktım. Teyzeniz sabah bulmuş. Bu sefer de kapıya yapıştırmışlar. Annenize değil size vermemi istedi.
Hayat!
Sakın anneme bir şey söyleme. Tamam mı?
Hayat! Hayat! Aşağıda mısın? Ay sesini duydum yukarıdan, ödüm patladı. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yok yok bir şey. Ben odamın camını açık unutmuşum sabah sabah. Arı girmiş, korktum.
Hay Allah. Gel, gel çıkarım ben, gel.
Yok yok ben zaten su içmeye inmiştim de şimdi birazcık daha yatacağım, dinleneceğim.
Ruh hastası. Ruh hastası ya.
Bazıları hep bir adım önde olmak, hep ileri gitmek zorundadır. Kimsenin cesaret edemediği kadar ileri. Kimsenin göze alamayacağı tehlikeli oyunları gözü kapalı oynamak zorundadır. Bazılarının gözü karadır. Kalpleri gözlerinden de kara. Kalp gözlerden önce kararır. Bazıları yastığa başını huzurla koyanların asla göze alamayacağı şeyler yapmak zorundadır. Onlar yastığa başını huzurla koyanlardan değildir. Onlar kaybetmeyi bilmez. Onlar her zaman kazanmak zorundadır. Ben onlardanım.
Ya annem sandım ya. Hayal.
Cansel bugün taburcu oluyor.
Tamam hadi rahatla artık. Bak şikayet falan da yok.
Hı hı.
Otur şuraya, otur derin bir nefes al. Şu telefonu da aç artık Hayal lütfen.
Kızım ben her gece kabus görüyorum ya.
Bak halan aradı beni kaç kez. Viyana'daymış, bugün de dönüyormuş Hayal. Sana da babana da ulaşamıyor kadın. Beni arıyor, ben de ne diyeceğimi bilemiyorum. Aç artık şu telefonunu ya.
Sen yine mi bunlarla uğraşıyorsun ya?
Hmm, aynen. Yeni hobim oldu artık bunlar benim.
Hayır ben anlamıyorum. Bunları teyzemden saklayıp ne elde edeceksin ki?
Yani bitti sanıyor. Kafası rahat. Tedirgin değil, gözü üstümde değil.
Gözü üstümde değil ne demek? Bir şey mi yaptın ki?
Bir şey yapmadım. Ama yapacağım.
Ya Kevser, öküz öldü, ortaklık bitti. Şimdi bu sosyetik hepten bakmaz suratıma. Ah aptal kafam, ben o gömüyü nasıl bulamadım? Bir hizmetçi maaşına kaldım burada. Arayayım, soranım da yok.
Ay güzeller güzeli yeğenim halasını mı ararmış?
Senden bir şey isteyeceğim hala. Bak hayatımda ilk kez yeğenin olarak senden bir şey isteyeceğim.
Vallahi bende beş kuruş para yok.
Ya para değil. Ben sana paranı vereceğim.
Para mı vereceksin? Vallahi mı?
Bak sen benim istediğimi yap. Ben teyzemden alıp sana parayı vereceğim. Tamam mı?
Tabii yardım ederim. Hiç yeğenim ister de halacığı yapmaz mı?
Beni eve sokacaksın. Bak kimse yokken beni o kızın odasına sokacaksın. Tamam mı?
Hayat sen delirdin mi? Ya en son o kızın evine gidip hesap sorduğunda başına ne geldi hatırlıyorsun değil mi? Ya nasıl bunalımlardan bunalımlara girdin, nasıl ağladın? Sen geldin kendin anlattın bana bunları. Şimdi gizli gizli kızın odasına mı gireceksin? Ya yakalanırsan?
Ben yakalanmayacağım. Ama yakalayacağım. Ve aradığımı bulacağım. Bak bilgisayarındaki kartuştan yazıcısının kağıdına kadar hepsini inceleteceğim. Tamam mı? Ve bana inanmayan herkes, o beni köpek gibi ezen o adamın gözüne sokacağım bunları. Hadi bakalım.
Kız koş. Terapiye gittiler. Doktor bey de akşama kadar gelmiyormuş. Çabuk ol hadi.
Ya gerçekten o kızın evine hırsız gibi girecek misin şu anda? Bak yakalanacaksın Hayat. Başını belaya sokacaksın.
Ben yakalanmayacağım ki. Yakalayacağım.